Merhaba arkadaşlar. Kral Oğuz kanalına hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım. Bugün sizin için hep birlikte açalım diye kutu, sürpriz kutularımızı biriktirdik. Şimdi sizinle birlikte aynı heyecanı yaşayacağız. Ne çıkacak biz de bilmiyoruz. Sırf sizin için kutuları açmadık. Aynı heyecanı birlikte yaşayalım dedik. Acaba sizde ne, sizce ne çıkar? Yorumlara yazın fikirlerinizi. Bakalım kiminki doğru çıkacak arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz ne çıkacak sizce, içinize doğan hissi. Ve açalım mı?
Arkadaşlar şu anda kutu yerinde duramıyor. Beni aç açın diyor. Beni açın diyor. Basıyorum. Bir şey çıkabilir. Aa, çıkmadı. Arkadaşlar.
Bir kutumuz daha var arkadaşlar. Az önceki bizi çok fazla sevindirmedi. Çünkü bir karakter çıkmadı. Bundan ne çıkacak acaba arkadaşlar? Çok heyecanlıyız. Ne yapsak ne yapsak da bir uğur getirsek acaba. Bu kutumuza bir uğur getirsek arkadaşlar. Oradan bize güzel enerjinizi yollayın arkadaşlar. Sizin enerjinizle güzel bir karakter çıksın. Yolluyor musunuz arkadaşlar? Hazır mısınız? Açıyoruz.
Arkadaşlar şu anda da mega kutu var.
Mega kutuyu sona sakladık arkadaşlar. Çünkü bundan umudumuz biraz daha fazla. Diğer iki kutudan pek o kadar şey çıkmadı. Hani tamam yine onlar da iyiydi ama karakter çıkmadı. Çok fazla istediğimiz şeyler çıkmadı. En büyük mega kutuyu en sona bıraktık arkadaşlar. Bunda biraz daha fazla heyecanlıyız. Şimdi Kral Oğuz sizin için açacak. Açsın mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Açalım mı?
Bas, bastım.
Açalım mı?
Altı yazdı.
Güç puanı. Güç puanı. Güç puanı. Güç puanı. Güç puanı.
Ya öf ya. Tüh tüh.
El Primo yıldız gücü alevli atlayış.
Ama ben istemiyorum yıldız gücü. Tüh.
Olsun arkadaşlar. Ve bir mega kutumuz daha var arkadaşlar. Bütün kutuları sizin için beklettik. Sizinle birlikte açalım diye açmadık. Aynı heyecanı yaşayalım dedik. Ve bir mega kutumuz daha var. Açalım mı? Dokun dokun yazıyor ısrarla. Yerinde duramıyor kutu. Bir an önce içindekileri paylaşmak istiyor bizimle, hediyeleri. Ne yapsak? Dokunsak mı? Açsak mı arkadaşlar? Açalım mı? Açalım mı? Açalım mı? Ne dersin Kral Oğuz? Açalım mı?
Açıyorum.
Kral Oğuz sizin için açıyor ve bastı.
Beş yazdı. Çıkmayacak, kesin çıkmayacak. Arkadaşlar şimdi de Colette'yi yükseltiyorum.
Colette diye okunuyor. Galiba da Colette işte. Neyse, tekke giriyorum arkadaşlar şimdi. Çok güçlü olacağım. Ben hiç kimse beni yenemeyecek. Arkadaşlar, bir önceki videoda çıkmıştı karakterde.
I see you!
Brawl Stars. Aa, Colette ise Colette. Colette.
You like me?
Şu an Colette beni alacak gibi. Arkadaşlar, Colette beni alacak gibi. Hmm. Şundan atalım. Güzel oldu. Arkadaşlar, Zilas Tomar yedi yüz elli üç öldürmüş.
I still love you.
Öldüm ben de.
Miss you! I'm gonna find you.
Arkadaşlar, şu anda yine oynayacağız tek hesaplaşmayı. Bastım. Oynayacağız. Oynayacağız. Şimdi de yeneceğiz. Hep, hepsini yeneceğim şu an arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Look, my favorite brawler!
Bibiş. Bibi Bibi. Hemen koşalım. Şu anda herkes beni öldürebilir.
Kalan savaşçı sekiz yazıyor Kral Oğuz. sekiz savaşçı var. Nereye saklandılar acaba?
Bence hepsi birbirlerini öldürüyor. Bir tane buldum. Byron'u buldum. Byron çok güçlü. Güçlü değilmiş.
yedi savaşçı kaldı. Biri gitti. Nereye saklanıyorlar? Onları bulmamız lazım. Aa, dört savaşçı kalmış tamam.
Öldüm.
Biz de yenildik arkadaşlar.
I see you!
Dün sizinle birlikte çıkan yeni karakterimizle oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, diyor, diğer videomuzu da izleyebilirsiniz. Şimdi de gidiyoruz. Arkadaşlar, şu anda sekiz bit var.
You can't get away from me!
Nasıl öldüreceğim ben sekiz biti?
You like me?
Tamam, iki bin kırk iki vurdum. Öldürürüm. Ben, benim sekiz biti öldürmem lazım.
Sarıkların içinde bir sürü savaşçı bir saklanmış. Tam sekiz savaşçı var şu an saklanan. Ve biz gittik. Biz gidince diğerleri de yavaş yavaş gidiyor. Yine yenildik arkadaşlar. Olsun, moralimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şurada görevler var mıymış? Aa, şunu seviyorum ben. Dur, şunu daha çok seviyorum. Şunu arkadaşlar açacağım ben. Ay ne komik oldu. Bu ne, burası ne komik.
<laughs>
Burası ne komik. Oyunun dışına girdim. Coştum, öldüm. Dördüncü oldum galiba. Evet, dördüncü oldum. Güzelmiş harita.
I see you!
Arkadaşlar harita çok güzeldi.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Oyuncu aranıyor.
Tek hesaplaşma. Herkes de savaşçı tek başına Brawl Stars. Uuu, yere bak. Arkadaşlar acaba şimdi şuraya mı girsek? Şuraya.
I see you!
Dostluk savaşı. Şu S K yazan yere bakalım. Burası, burayı seviyordum. Arkadaşlar şu anda S K yerindeyim.
Yeni bir savaşa başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım burada şansımız nasıl gidecek.
I still love you.
Arkadaşlar bugün her şey çok kötü gidiyor, farkında mısınız? Kutularımızdan karakter çıkmadı. Savaşlarda hemen yenildik. Kabul ediyoruz, bizim için kötü bir gün ama pes etmiyoruz, devam ediyoruz.
Şu zor parkuru geçmemiz lazım.
So many cool brawlers!
Şunların hepsini öldürmem lazım. Yendim.
Aa, pes etmedik ve yendik arkadaşlar.
Birinci olduk.
Birinci olduk.
Hadi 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 hadi.
Ah, my favorite brawler!
Öldürelim.
Eyvah, eyvah, eyvah. Birden saldırdı ve yenildik arkadaşlar. Yine çok üzgünüz.
Şimdi de şimdi acaba yeni karakterime yıldız gücü var mıymış? Ah, şu var.
Look, my favorite brawler!
Şu anda yine aksesuarımı bastım.
I still love
Aa, öldüm. Çıkışa basayım. Arkadaşlar ben burayı yapmayacağım. Şurayı seçeceğim. Acaba bura neymiş? Sevdiğim harita. Karakterimi değiştirmek istiyorum. Frank yapayım. Colette de burada iyiydi ama ben şu yükleri toplamak istiyorum.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Aa, diğer takımım Colette'miş.
Otların arasında saklanan düşmanlar var mı diye bekliyoruz. beş kişi var. Şu an.
Herkes öldürüyor birbirlerini.
Kalan takım sayısı beş diyor. beş kişi değil de kalan beş takım varmış.
Arkadaşlar şu anda dokuz yüküm var. Adam öldürdüm. Şu anda şunu da almam lazım. Öldürdüm. Öldürdüm. Arkadaşlar şu anda öldürdüm hepsini. Hmm. Gel.
Hadi hadi saklanmayın. Çıkın karşımıza. Saklanmayın, saklanmayın. Karşımıza çıkın.
Arkadaşlar.
Saklanmakla olmaz bu işler.
Arkadaşlar herkes bizden korkuyor.
Saklanmayın. Saklanma, saklanma, saklanma. Geldi.
Öldürdük. Nerede? Diğeri nerede? Aa, bitirdik. Yuppi. Arkadaşlar şimdi de Colette'i alıyorum. Saklambaç. Saklambaç cennetine giriyorum. Herkesi öldürüyorum. İyi izleyin.
I see you!
İlk ben şunu almak istiyorum. Dynamike. Dynamike. Demek sen benim yükümü alırsın.
Don't run away!
Öldürdüm.
Ve öldü arkadaşlar.
Best moment of my life!
Aa, öldürdüler.
Yenildik, yenildik arkadaşlar. Olsun, kazanmak da var, yenilmek de var. Sonuçta bir, bir oyun arkadaşlar. Üzülmüyoruz ve devam ediyoruz.
This is so cool!
Yine Dynamike öldüreceğim. Demek ikimiz de Colette'iz. Hmm, Tiki öldürmem için ne yapmam lazım? Aa, ulti kullandı. Arkadaşlar ulti kullandı, öldüm. Arkadaşlar kostüm almamı istiyorsanız da yorumları yazın. Ama bağlı demeyin. Şu otuz dokuzluk alabilirim. yetmiş iki elmastan otuz dokuz elmasa düşeni alabilirim sizin için. Yorumlara yazın almamı istiyorsanız.
İstiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarda siz de bizim ailemize katılabilirsiniz. Bizi beğeniyorsanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bize fikirleriniz varsa, bize önerileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz.
Arkadaşlar şunu istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. yetmiş dokuzdan otuz dokuza düşmüş. Ben hiç kalbinizi kırmam. Şuradaki yirmi elmaslık olanı alırım. Ondan sonra da sizinle birlikte oynarız. Arkadaşlar şu anda çok zor oyun burası. Şu anda zor bir oyunda oynuyoruz. Çünkü hiçbir duvar yok. Hiç de e,
Saklanma yeri mi yok?
saklanma yeri de yok. Ondan sonra yük yeri de yok.
Arkadaşlar bu beni öldürmüştü. Şu anda arkadaşlar karakter değiştireceğim. Acaba ne yapsam? Ter arkadaşlar şu Tara'nın kostümünü alacağım. Hmm. Bunu almak istiyorum. Arkadaşlar şu anda herkesi öldürmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben herkesi öldürmek istiyorum. Ben koydum bile. Aa, eş eş kaç. Seninle birebir kapışmaya kaldık. Acaba Kral Oğuz Tube kanalım... Aa, o kanal. Bottok. Bottok. Arkadaşlar güçlü bir karakter yapmam lazım benim acilen.
I just want your autograph!
Yine yeni çıkan karakterimizi aldın değil mi? Kral Oğuz.
Evet.
En son çıkan karakterin biraz daha güçlü olduğunu düşünüyoruz ve yine onu seçtik arkadaşlar. Yeni bir hesaplaşma başlıyor. Her savaşçı kendi başına. Brawl Stars.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
on tane savaşçı var şu anda.
I just want to be friends.
Biri öldü, dokuz kaldı.
There,
Aa.
Ve biz de öldük, sekiz kaldı arkadaşlar.
right back.
Biraz çabuk öldük.
Hızlı oynayalım. Arkadaşlar şu anda herkesi öldürmeyi düşünüyorum ben.
Brawl Stars forever!
Neredeler? Aa burada, burada. Alırım seni. Tik. Öldün.
Nerede? Nerede? İşte bir tane çıktı. İşte bir tane çıktı.
Yuppi. Şimdi öldüreceğiz.
İki, iki savaşçı kaldı. İki savaşçı kaldı. Hemen hemen öldür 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 ve birinci olalım, öldür öldür.
Çok tek bir...
Sen, sen kaldın değil mi sadece?
Evet, öldürdüm herkesi.
Ve başardık, birinci olduk arkadaşlar. Yeah, yaşasın.
Arkadaşlar şu anda galiba herkesi öldüreceğiz.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you. I just want to be friends.
Alırım. Kaçtım. Herkes beni öldürmeye çalışıyor.
Leaves a mark.
Aa.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu bir oyundu. Yenmek de yenilmek de var. Gördüğünüz gibi kimi zaman yendik, kimi zaman yenildik. Güzel sürpriz kutularımızı açtık birlikte. Dün bize karakter çıkmıştı. Bugün çıkmadı. Olsun, bir gün çıkar, bir gün çıkmaz. Yarın yine sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Eğer yorumlarda devamının gelmesini istiyorsanız yorum atarsanız belki akşam bir video daha çekeriz arkadaşlar. Yorum gelmezse yarın çekeriz arkadaşlar. Tekrar yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.